Zeynep Hocam hoş geldiniz. Değerli vaktinizi ayırıp geldiğiniz için teşekkürler. Daha önceki yayınlarımızın devamı olarak bu haftada disleksi üzerine bir yayın gerçekleştirmek istemiştik.
Evet.
Zeynep Hocam'ı zaten daha önceki yayınları izleyenler tanıyacaklar. Kendisi özel eğitim uzmanı. Bu haftada az önce dediğimiz gibi disleksi üzerine bir yayın gerçekleştireceğiz. Hocam ben lafı çok uzatmıyorum her zaman olduğu gibi. Öncelikle sorum şu: disleksi nedir?
Disleksinin e, literatürde bir sürü tanımı var. Daha önce öğrenme güçlüğü anlatırken de anlatmıştık. E, toplumun genelinde e, öğrenme güçlüğü olarak gö- e, biliniyor fakat bir zeka geriliğinin eşlik ettiği tahmin ediliyor. Fakat böyle bir durum değil. Normal ve normal üstü zekaya sahip çocukların sadece akademik alandaki okuma yazma ve e, kendi ifade etme becerilerinde yaşadıkları güçlükler e, olarak ifadelendiriyoruz ve bir öğrenme güçlüğü değil, öğrenme bozukluğu olarak tanımlıyoruz ve nörolojik bir bozukluk, yani beynin e, gelişimiyle ilgili bir problem. E, ve altını basarak söylüyoruz. Disleksi ya da öğrenme bozukluğu ya da işte diğer e, öğrenme bozukluğu türleri dediğimiz disgrafi, diskalkül gibi türler iyileştirilebilir bir hastalık değildir. Sadece bireylere yaşadıkları öğrenme bozukluğu ile ilgili belli stratejiler öğretilerek bu öğrenme bozukluğunun nasıl üstesinden geleceğiyle ilgili e, donanımsal bir bilgi verilir sadece. Kişi ömür boyu bununla yaşar.
Disleksinin belirtileri nelerdir?
Şimdi aslında şunu görüyoruz en temelde birçok tanımlamada ve tanımların çoğunda biz hani dislekside şöyle bir durum yok. Bir kan tahlili, bir görüntüleme sistemiyle ya da şekliyle belirlenebilen bir problem değil. Uzmanlar tarafından, çocuk psikiyatristleri, nörologlar tarafından yapılan bir takım testler sonucunda ve psikologlar tarafından gözleme dayalı olarak tanı konuluyor tamamen. E, fakat en temelde ortak bizim bütün tanımlarda da ortaklaştığımız sözcük tanımada güçlük yaşıyor bu çocuklar.
Peki daha somutlaştırmak adına bir örnek verebilir misiniz?
E, sözcük tanımadaki güçlük dedik. Örneğin iki kelime söylüyoruz çocuğa. E, okuma yazma sorunu olarak zaten bildiğimiz bir problem. E, ve ses olarak birbirine çok yakın kelimeleri tanımakta zorlanıyor. İşte özgür diyorum ve özlük diyorum. Hemen hemen aynı seslerden oluşan veya aynı sesle başlayan iki kelime. Biz bunu düşündüğümüzde e, zihnimizde canlanıyor o harfler ve iki farklı kelime olduğunu fark edebiliyoruz. Fakat disleksili bir çocuk bunun farkındalığına varamayabiliyor. Yani birinin yerine diğerini, yazabiliyor veya farklı farklı seslerden oluşan e, hiç bilmediğimiz başka bir kelime yazabiliyor. Tamamen bununla alakalı. Yani sözcük tanımada, harf tanımada, ses farkındalığında e, yaşanan bir problemdir. Şimdi yazma ile ilintisine biz disgrafi diye farklı bir e, özgül öğrenme güçlüğü probleminden bahsediyoruz. Fakat o disleksi ile disgrafideki e, ayırt edeceğimiz nokta şu. Biz okuma yazmanın tam olarak bireyde gerçekleştiğini ölçme şekillerimizden biri dikte çalışması dediğimiz çocuğun herhangi bir yazılı materyal görmeden söylediğimiz şeyi yazabilmesidir. Yani ses farkındalığını fark edip ses sembolü olarak onu yazıya dökebilmesiyle ölçeriz. İşte burada çocuk benzer iki e, kelimeyi veya uyaklı bazı işte şiir yazarken uyaklar vardır. Orada karıştırma yapıyorsa bu bir disleksi problemidir. Fakat disgrafi dediğimiz problemde harflerin yazılış yönüyle ilgili bir problem vardır. Buradaki ayrımı çok iyi varmak lazım.
Peki o zaman ikisi beraber görülüyor gibi bir çıkarımda bulunabilir miyiz? Yoksa ikisi ayrı ayrı görülebilir de diyebilir miyiz?
İkisi birlikte de olabilir, ikisi ayrı ayrı da olabilir. Bazen uzman alanında gerçekten yetkin değilse öğrencinin disleksiden kaynaklı yazma problemini disgrafi gibi de algılayabilir.
Hı. Karıştırılabilen durumlar.
Karıştırılabilir. Buradaki spesifik ayrım noktası budur. Çocuk ses farkındalığındaki bir problemden kaynaklı mı yazamıyor? Bu bir disleksi problemidir. Ses farkındalığı ile ilgili. Ama disgrafi dediğimiz özgül öğrenme bozukluğuna bağlı problemde harfin yazım yönüyle ilgili şaşırır çocuk. Örneğin e, bu harf diyorum ama rakamları da örneğin ters yazar. Üçü ters yazar. El yazısındaki E gibi yazar. Üçü. Yani harfin şey, sayının baktığı yön farklıdır. İşte sayılardan yediyi ters yazar, dördü ters yazar, altıyı ters yazar, beşi ters yazar. B ve en çok bildiğimiz disgrafi problemlerinden biri B ve D'yi karıştırmaktır. Ee, yine başka N'nin işte çizgisini yanlış yapar, alttan yukarı doğru ters çaprazına yapar gibi bir sürü harfi ters yazabilir. Örneğin A'nın çizgisini sağ tarafa değil de sol tarafa koyar falan. Bunlar disgrafi problemidir.
Hı.
Fakat disleksideki yazma problemi bir ters yazma durumu değildir. Örneğin siz Ö dersiniz, çocuk Ü yazar.
Bunun eğitim sürecine etkisi nasıl oluyor?
Şimdi eğitim sürecine etkisi şöyle, biz dislektik problemler ya da işte disgrafi ya da herhangi bir özgül öğrenme bozukluğu e, grubundaki çocuklarda şuna bakıyoruz. İşte örneğin okul öncesinde mi fark ettik, okul döneminde mi fark ettik veya okul dönemi başladıktan belli bir süre sonra mı fark ettik? Okul öncesi dönemdeki belirtileri Alfabenin harflerini hatırlamakta zorlanma. Çünkü okul öncesi dönemde de çocuklar alfabe öğreniyor artık. Yani son dönem bizim çocuklarda beklediğimiz hazır bulunuşluklar içerisinde okul öncesi dönemde harfleri bilmesini öngörüyoruz. Daha öncesinde böyle bir beklentimiz yoktu. E, harflerin sırasını hatırlamakta zorlanıyorsa, iki sözcüğün uyaklı olup olmadığını fark edemiyorsa çocuk, yani harf ses farkındalığı yoksa, bir sözcüğün ilk sesini hatırlamakta güçlük çekiyorsa, örneğin diyorum ki ben E harfini yazıyorum ve diyorum ki E harfiyle başlayan e, kelimeleri hatırlayalım. Elma, işte etek. Orada ilk sesi fark etmede çocuk sorun yaşıyor okul öncesi dönemde. İşte elbise gibi, el gibi E ile başlayan e, kelimeleri veriyoruz ki çocuk E sesinin farkındalığı artsın kulağında. Ama çocuk bu farkındalığı oluşturamıyor bir türlü. Söylenişi benzeyen sözcükleri karıştırma, az önce verdiğim örnekteki gibi. Mutlaka ve mutlaka biz gecikmiş konuşma ve artikülasyon problemi dediğimiz konuşurken e, ses basamama durumu. Yani işte ıl sesini söyleyemiyor çocuk. Y diye söylüyor ıl sesini. Veya işte R, S ama tabii e, bu ses örneğin çocuk sadece R harfini söyleyemiyorsa burada bir dislektik problemden bahsedemeyiz. Bu artikülasyon probleminin çok fazla sesli olması lazım. Yönergeleri takip etmekte güçlük çekme. Örneğin biz iki basamaklı, üç basamaklı yönerge ard arda verdiğimizde çocuk bunu zihninde tutup gerçekleştirip gerçekleştiremediğine bakıyoruz. Koordinasyon problemi dediğimiz, e, çünkü bu nörolojik bir problem. Çocuk işte sürekli masaya, sandalyeye çarpıyorsa, sürekli düşüyorsa, e, bir e, bilateral koordinasyon dediğimiz vücudun sağ ve sol tarafı ile ilgili eşgüdümlü çalışmada problem varsa, verilen görevi takip etmede problemi varsa ve ailede bir dislektik öykü varsa okul öncesi dönemde mutlaka çocuğun altı aylık bir müdahalenin sonucunda disleksi olup olmadığı ile ilgili bir değerlendirmeye girmesini istiyoruz. Yine bu okula başladığı dönemde de bu, e, bu aynı şekilde. Okul döneminde de şunu öngörüyoruz. E, toplumda ve ailelerde biliyorsunuz başarının temeli ilk önce okulda okumayı öğrenme hızı. Eğer çocuk okumayı öğrenemiyorsa gelecekteki başarısıyla ilgili bir öngörüde ve kestirimde bulunuyoruz. Okula başladığı dönemde çocuk okula gitme konusunda isteksizlik yaşıyorsa, okumak için isteksizlik yaşıyorsa, yani siz ona bir şey verdiğinizde veya okuma yazma eğitimiyle ilgili çalışmalarda bir isteksizliği varsa, sözcük ve harf öğrenmede, harfleri birbirine birleştirmede, yeni öğretim yöntemindeki o sesleri birleştirmede e, güçlük yaşıyorsa, harf ve ses ilişkisini kuramıyorsa çocuk, yani harf ve ses ilişkisi dediğimiz şey ne? Ben size bir A harfi seslendiriyorum ve bir yazımı var onun.
Tahtada diyorum ki ya bu böyle telaffuz edilir ve böyle yazılır. Bunu öğrenmede güçlük yaşıyorsa, yani ben çocuğa işte O yaz dediğimde U yazıyorsa, işte Ö yaz dediğimde Ü yazıyorsa, yani o harf ve ses ilişkisini öğrenmede güçlüğü varsa, ses bilgisel becerilerde güçlüğü varsa, sözcük oluşturmada sorun yaşıyorsa, yani örneğin karmaşık olarak harfleri verdim ve bundan anlamlı bir kelime oluştur dedim.
Hı hı.
Örneğin kalem kelimesinin harflerini karışık veririz biz çocuğa.
Hı hı.
İşte M veririz, L veririz, A veririz, E veririz ve K harfini veririz. Hadi buradan oluşacak kelimeleri çıkar dediğimizde çocuk burada kalem kelimesini oluşturamıyorsa, başka bir kağıttan veya tahtadaki sözcükleri defterine kopya edemiyorsa, yani temel taklit becerilerinde bir sıkıntı varsa, belleği zayıfsa, sık sık eşya kaybedip yine ilkinde belirttiğimiz gibi koordinasyon bozukluğu varsa dislektik belirtileri var mı acaba diye çocuğu altı aylık yine dediğimiz gibi ya da bir yıllık bir müdahaleye sokuyoruz.
Hı hı.
Buradaki müdahaleden kastımız ne? Bir özel eğitimciyle veya bir e, bu alanda uzman olmuş bir e, öğretmenle çalışmasını öngörüyoruz. altı aylık müdahalenin sonunda çocukta bir düzelme ve toparlama varsa dislektik bir belirtiden bahsedemeyiz ama tamamen bu müdahaleye karşı çocukta hala bir toparlama, okuma güçlüğünde bir düzelme yoksa artık diyoruz ki çocuk disleksiyle ilgili bir değerlendirmeye girmelidir diyoruz.
Peki bu söylediklerinizden ve daha önceki yayınlarımızdan o zaman şunu söyleyebilir miyiz hocam? Hani basit sakarlıklar dediğimiz ya da yönergeyi takip etmedeki problemler aslında bazen bize belirtileri de söylüyor oluyor. Ya da
Sıklığına ve şiddetine bakacağız aslında.
hani çocuktur yapar, göz ardı edilir, aman ne olacak, büyüyünce düzelir dememek lazım. Bunu gözlemlemek lazım diye sanırım bir çıkarımda bulunabiliyoruz.
Aynen. Tabii. Yani çocuk atıyorum günde bir defa masaya çarpıyordur. Bu normaldir ama işte bütün gün on defa yirmi defa masaya çarpıyor. İşte her gün okulda mutlaka bir eşyasını kaybedip geliyor. Ondan sonra ne bileyim işte söylediğiniz yönergeleri işte beşini yapıyor, birini yapmıyor ya da normal bir çocuk örneği ama verdiğiniz beş yönergeden dördünü gerçekleştiremiyorsa burada disleksiden bahsederim ama verdiğiniz beş yönergeden birini yapamıyorsa normal.
Hı.
beş yönergeden dördünü yapamıyorsa
Zaten bu yönerge takip etmeme olayı aslında daha önceki yayınlarımızın da çok temel bir belirtisi olarak karşımıza çıkıyor sanırım.
evet. Evet, yani iki basamaklı biz işte yaş grubuna göre tek basamaklı, iki basamaklı, üç basamaklı yönerge diye gideriz. Ama artık ilkokula başlamış bir çocuğun üç ve dört basamaklı yönergeyi takip etmesini bekleriz. Yani üç ve dört basamaklı yönergeden kastım ne? İşte öğretmen sınıfa girince ne yönerge veriyor? Çocuklar yerlerinize oturun, çantanızdan işte Türkçe kitaplarınızı çıkarın, şu bilmem kaçıncı sayfayı açın. Şimdi oturacak, çantayı açacak, defter çıkacak, işte kitabı çıkaracak.
Bilmem kaçıncı sayfaya çevir. Dört basamaklı bir yönerge. Tüm bunu zihninde tutup ya öğretmen çünkü sürekli tekrarlamıyor. Ya da diyor ki işte tahtadakini yazıp işte yazınız bittikten sonra okuyup e, kalemlerinizi bırakıp sessizce beni bekleyin. Şimdi bu yönergenin tamamını takip edemez disleksili bir çocuk.
Peki okul hayatı başladıktan sonra disleksi durumunda nasıl olaylarla karşılaşıyoruz ve bu süreç nasıl etkiliyor?
Şimdi ortalama olarak biz e, okula başladıktan iki yıl sonra falan da dislektik belirtiler görebiliyoruz. Yani evet, birinci sınıfta okuma yazma öğrenemedi ama hani zamanla düzelir, toparlar diye düşünüp de daha sonrasında evet disleksi olduğu belirlenen çocuklar var. Buradaki belirtilerimiz neler? Ee, okuma yaparken çocuk sık sık duraksıyorsa, yani e, o hani dedik ya disleksinin ortak e, sorunu sözcük tanıma. Yani sözcüğü tanımak için böyle, e, bir kelimeyi okurken işte Ali, okula gibi, işte geldi falan deyip böyle duraksaya duraksaya okuyorsa, anlama ve anlatma becerilerinde güçlük varsa, yani dinleme ve okuma anlamada, anlatmada da konuşma ve yazmada bekliyoruz. Yani anlatma becerisi sadece ifade edici dil olarak değil, yazma becerisi olarak da. Uyaklara yine fark etme güçlüğü, sınırlı sözcük dağarcığı, belirli seslerin nereden geldiğini anlamada sıkıntı yaşama, yani işitsel e, ayırt etmeyle ilgili sorunları varsa ve çocuk en temelde heceleme güçlüğü yaşıyorsa, yani bir kelimeyi hecelerine ayırmakta sorun yaşıyorsa, okuma sırasında harf yutuyorsa, sözcüklerin yerini, harflerin yerini değiştiriyorsa, yazarken çok sık silgi kullanıyorsa, yani hata yapıp düzeltme ihtiyacı duyuyorsa ve akademik dersler dışında e, yetenekleri varsa biz bu çocuklarda yine okula başladıktan ortalama iki yıl sonra da disleksik belirtiler görebiliyoruz. Sonrasında ne yapıyoruz? O, okuma başarısızlığı ve disleksi neden farklı? Yani daha doğrusu her okuma başarısızlığı bir disleksi midir? E, hayır, değildir. E, okuma başarısızlığı okumaya dair geniş bir kategoridir. Evet, okuma başarısızlığının altındadır disleksi. Yani biz hep şey diyoruz, hep bir üst çatı tanım vardır. Evet, e, okuma başarısızlığının altında disleksi vardır. Çocuğun görme bozukluğu varsa da bir okuma başarısızlığı vardır. Burada çocuk e, harfi görmüyordur, görmede bir problem vardır, sözcüğü benzetmeye çalışıyordur. O yüzden bir tarama öncesinde bir hastane taraması, sonrasında psikiyatrik ya da psikolojik değerlendirme, eğitsel değerlendirme isteriz. Ayrıca okuma başarısızlığı disleksi dışında başka nedenlerden, hani ilk öğrenme güçlüğünü anlattığımız çevresel nedenlerden kaynaklıyken, düzeltilebilir bir durumken disleksi problemi ömür boyu devam eden bir problemdir ve ömür boyu aslında birey kendince o problemi çözmediği sürece devam eden bir okuma başarısızlığı yaşayacaktır. Şimdi disleksinin tanılanmasında neleri göz önünde bulunduracağız ya da uzmanın neleri değerlendirmesini istiyoruz? Biz çocukta dislektik belirtiler gördük. Bir müdahale etme e, gereksinimiyle altı ay müdahale ettik. altı aylık müdahalenin sonunda çocukta bir düzelme görmediğimizde mutlaka alanda, disleksi alanında uzman e, kişilerle görüşüp çocuğun alıcı dil, dinlediğini anlama, ifade edici dil, hece farkındalığı, ses bilgisel farkındalık, isimlendirme hızı, harf farkındalığı, sözcük okuma, sözcük tanıma, okuma akıcılığı ve okuduğunu anlama alanlarında değerlendirilmesini istiyoruz. Bu değerlendirmenin sonucunda da bunları hangi araçlarla yapıyoruz? Çalışma belleği dediğimiz bir ölçeğimiz var. Hızlı isimlendirme testi dediğimiz H I T, erken okur yazarlık testi E R O T, Türkçe erken dil gelişim testi TEDİL, Türkçe ifade edici ve alıcı dil testi TİFALDİL, e, sesli okuma becerisi ve okuduğunu anlama testi SOBAT, formal olmayan okuma envanteri ve hata analizi araçlarıyla değerlendirmesi yapılıyor. Buna göre de çıkan sonuca göre en çok kullanılan şu anda Türkiye'de DEMOKU dediğimiz disleksi eğitim müdahaleleri ve okuma üzerine yapılan bir müdahale programıyla bu çocuklarla çalışıyoruz. Hangi alanda yetersizliği varsa o alana müdahale eden bir müdahale programı. Yani her çocuğun mutlaka hızlı isimlendirmede problem olacak, her işte e, harf farkındalığının sorunu olacak diye bir şart yok. Bu belirtilen alanların hangisinde e, problemi varsa o alanda bireyselleştirerek, o çocuğun dislektik özelliklerine bağlı olarak bireyselleştirilerek strateji geliştirilecek ve müdahale programı uygulanacaktır.
O zaman yanlış anlamıyorsam bu eğitimler sonucunda aslında akademik performans da gelişmiş oluyor.
Tabii ki. Tamamen akademik performansı geliştirmeye yönelik çalışmalar zaten. Eğer çocuğun dislektik bir takım bece-, e, problemi varsa zaten mutlaka özel bir yeteneği oluyor ve siz müdahale etmeden orası gelişiyor.
Evet.
E, onu zaten gösteriyor size ama burası gelişirken ve çok üstün özellikler gösterirken akademik becerideki yetersizliğini mutlaka bir müdahale programıyla geliştirebiliyoruz.
Peki bir genel olarak tavsiye vermek mümkün olur mu? Hani e, disleksi durumunda birçok alt kategoriden ve özellikten bahsettiniz. Ama bir genel olarak ebeveynlere, eğitimcilere ve bu durumu yaşayan öğrencilere
Genel tavsiye veremiyoruz çünkü dediğim gibi çok geniş bir yelpazesi var ve hangi öğrencide, hangi bireyde ne şekilde karşımıza çıkacağını bilmiyoruz. İşte sadece disleksi problemi var, disleksinin içinde çok spesifik alt alanlarda mı çocuğun problemi var, İşte disleksiye eşlik eden disgrafi, diskalkuli problemi var mı ya da dikkat eksikliği, hiperaktivite var mı? Ya da bu dikkat eksikliği, hiperaktiviteden sadece biri dikkat eksikliği ya da sadece hiperaktivite mi eşlik ediyor? Çünkü çocuğun sadece disleksisi vardır, eşlik eden hiperaktivitesi vardır. Ama disleksi onu o kadar çok etkilemez. Hiperaktiviteden kaynaklı dürtüsel de böyle kıpır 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 hareketli olduğu için bir şey öğrenemez. Orada müdahale etmemiz gereken kısım eğer hiperaktivite ise oraya mutlaka atıyorum ilaç mı kullanması gerekiyor gibi. Biz o yüzden e, mutlaka bireyselleştirilmelidir diyoruz.
Bu halk arasında hani aa bizde işe yaradı sizde de işe yarar kısmını aslında hani yapmamayı, yapmayıp uzman eğitimcilerden yardım almalarını tavsiyede bulunuyoruz.
Yok, yapmayacağız. Mutlaka yani e, şöyle etik çalışan uzmanlar e, zaten aileye ve öğrenciye şey müdahalesinde bulunuyorlar. Sen bunu evde kendi başına şu şekilde çalışarak giderebilirsin. Ve aileye diyor ki mutlaka şu şekilde müdahale edilmesi gerekiyor deniyor. Çünkü özel eğitimde özellikle özel eğitimciyle çalıştıklarında göreceklerdir birçok aile. Hiçbir özel eğitimci arkadaş e, müdahale edilmesi gerekmeyen bir çocuğa müdahale etmez.
Peki burada şöyle bir soru daha sormak istiyorum. Bu durumu göz ardı edip akademik performansta iyileşmesini isteyen aileler ne gibi sorunlarla karşılaşıyorlar?
Yani çocuğun disleksisi var ama müdahalede bulunmuyor fakat iyileşmesini bekliyor.
Evet. Her şey yolunda gitmesini isteyen insanlar ve
Şimdi şöyle, genellikle zaten şöyle bir baskılama. Sen her şeyi çok biliyorsun ama niye bu derslerin başarılı değil deyip çocuğa mutlaka bir psikolojik baskı. Ee, sonra kısmen çocuğu cezalandırma. Çocukla problem yaşayınca o cezayı tutarsız şekilde kaldırma ve çocukla yüz göz olma dediğimiz şekilde işte ailenin çocuğu anlamadığı, çocuğun aileyi anlamadığı bir süreç giriyor.
o zaman bir sonraki yayınımıza tekrar görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki diğer konu başlıklarına da disgrafi, diskalkülü gibi konulara da devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ne demek? Görüşürüz.